Dün Meclis Genel Kurulu'nda da söyledik. Bir hafta önce otuz bir Mart seçim döneminde H D K'nın eş başkanı tahliye edildi. Ama maalesef ki bu soruşturma kapsamında yargılanan belediye başkan yardımcılarımız, meclis üyelerimiz, mimarlar tutukluluk halinin devamına karar veriliyor ve duruşma dört ay sonrasına bırakılıyor. Biz bu dört aylık, beş aylık duruşma günlerini nerede gördük? Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde, özel yetkili ağır ceza mahkemelerinde gördük. Maalesef ki ülkemizde muhalefete düşman hukuku uygulanıyor. Hukukun üstünlüğü, yargı bağımsızlığı, ilkeleri, kuralları ayaklar altına alınıyor. Şimdi bunu sadece biz muhalefet partileri olarak söylemiyoruz. Bülent Arınç aynı şeyi söylüyor. Anayasa otuz sekiz ayaklar altına alınıyor diyor. Delil olmadan herkes terörist ilan ediliyor, suçlu ilan ediliyor diyor. Yine Nihat Zeybekçi, ekonomi işlerinden sorumlu genel başkan yardımcıları on dokuz Mart darbesi ekonomiye ciddi bir zarar verdi diyor. Yargıtay, Yargıtay üyesi Mehmet Yılmaz H S K'da önemli görevlerde bulundu. Ne diyor? Yargı bağımsızlığı iktidarın değil, halkın teminatıdır diyor. Hukuk susarsa zulüm başlar diyor. Tam da bugünü tarif ediyor. Maalesef ki bir yerde çözüm süreci, barış süreci yürürken diğer taraftan muhalefetin siyasetçilerine hukuki bir zulüm uygulanıyor. Şimdi gelelim. on dokuz Mart darbesinde Cumhurbaşkanı adayımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarına gizli tanıklarla, itirafçılarla bir hukuk darbesi yapıldı. Ama şimdi savcılara buradan sesleniyorum. A K P'deki kokumuş, kokuşmuş düzeni, kirli düzeni ortaya koyan bir isim var. Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan. Çok önemli itiraflarda bulunuyor. Diyor ki bir isim var diyor. Cumhurbaşkanına çok yakın birisi. P K K ve FETÖ'yü dizayn ediyor diyor. Cumhurbaşkanına düşman iş adamları ve siyasetçilerle iş tutuyor diyor. Yurt içinde, yurt dışında en önemli, en büyük kirli ihaleleri alıyor diyor. Devletin arazilerine çöküyor diyor. Beş kuruş vermeden büyük şirketlere yüzde elli ortak diyor. Bunu gizli tanık söylemiyor. Bunu aleni, açıkça itiraf eden, A K P'de siyaset yapan, önemli görevler yapan savcı Sayan diyor. Ey savcı, ey savcılar, bu savcının, savcı Sayan'ın beyanı hakkında bir soruşturma açtınız mı?
Evet, sizi göreve davet ediyorum bakın. Bunu ben söylemiyorum. Bunu gizli tanıklar söylemiyor. Bunu kirli tanıklar söylemiyor. A K P'de siyaset yapan, Ağrı Belediye Başkanlığı yapan, şu anda içlerinde oturan bir kişi itiraf ediyor. Kim bu? Cumhurbaşkanına yakın, A K P'ye yakın, yüzde elli şirketlere ortak olan, arazilere konan, ihaleleri alan kim bu? on sekiz saat geçti bu açıklamanın üzerinden. Kuş uçsa bize soruşturma açan savcılar neredesiniz? Haydi, haydi göreve. Hemen savcı Sayan'ı çağırın, ifadesini alın, soruşturmayı başlatın. Savcı Sayan'ın dokunulmazlığı yok. Ha, bizi kirli tanıklarla, ifadesi zorla değiştirilen şüphelilerin beyanlarıyla tutuklayacaksınız. Silivri'yi dolduracaksınız. Kendi işlerindeki itirafçıları görmezden geleceksiniz. Hukuk darbesi tam da budur. Hukukun üstünlüğünün, yargı bağımsızlığının ayaklar altına alınması tam da budur. Maalesef ki Türkiye'de hukuk düzeni ortadan kalkmıştır. Sarayın düzeni tamamen bir film gibi işletilmektedir ve sarayın verdiği talimatlarla yargı siyaseti dizayn etmektedir. Bir tarafta yolsuzluklar yapılacak, bir tarafta hırsızlıklar yapılacak, ülke soyulacak, onlara hiç kimse dokunmayacak. Kendi işlerindeki arkadaşları bile ihbarda bulunsa görmezden gelinecek ama suçsuz, günahsız insanlar Silivri'de tutulacak. Hayır. Buna direneceğiz, bunu kabul etmeyeceğiz. Dün burada subayların ihraç düzenlemesiyle ilgili uyarılarda bulunduk. Tek adama bu ülkenin subaylarına kademe atlatma, kademe indirme ve ihraç yetkisi veriliyordu. Bu düzenleme geri çekildi ama eksik olarak çekildi. Bu terfi düzenlemelerinde de Cumhurbaşkanı'na yetki veremeyiz. Bunu da düzeltin. Bu ülkenin komuta kademesini tek adam keyfi bir şekilde dizayn edemez. Bunu hukuk, kurallar, askerin iç mevzuatı yasaya uygun olarak yapabilir. Bunun da geri çekilmesini bekliyoruz. Yine Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmiş geçmiş en kötü Milli Eğitim Bakanı. Eğitimden başka her şeyi konuşan, bu ülkenin gençlerinin geleceğini karartan, laik eğitimi sürekli eleştiren, öğrencileri kız öğrenci, erkek öğrenci diye ikiye bölmeyi hedefleyen ve bu planını uygulamaya çalışan Yusuf Tekin yine ülke gündemini kirli açıklamalarıyla maalesef ki kirletti. Ne demek bazı veliler erkeklerle kızlarını aynı okula göndermek istemiyor?
Çünkü senin dünyanda kızlarla erkekleri ayrı okullara göndermek, ayrı okullarda eğitim vermek gibi bağnaz bir düşünce var. Bunu seksen altı milyon kabul etmiyor. Okullardaki hijyen, güven, e, güvenlik sorunlarını görmezden geleceksin. Bu ülkede veliler okulları temizlemek zorunda kalacak. Ama sen karma eğitimden değil, erkek ve kız öğrencileri ayırmaktan bahsedeceksin. Sen bu ülkeye yakışmıyorsun. Senden utanç duyuyoruz. Sen o koltuğu kirletiyorsun. Ne yaparsan yap, laik eğitimden seksen altı milyonda biz de vazgeçmeyeceğiz. Kurucu değerlerden asla vazgeçmeyeceğiz. Bu ülkedeki okulları kız erkek diye bölemeyeceksin. Ülkenin eğitimindeki sorun bu değil. Güvenlik sorunu var, atanamayan öğretmen sorunu var, laik, çağdaş, bilimsel eğitimden sürekli uzaklaşma sorunu var. Sen bunları konuşmuyorsun. Sen ülke gündemini o yobaz kafanla kirletip meşgul ediyorsun. O yüzden ben bu bakanı, biz bu bakanı bir kez daha istifaya davet ediyoruz. Bu bakan Türkiye Cumhuriyeti'nin milyonlarca öğrencisine, öğretmenine yakışmıyor. Şimdi dış politika. A K P'nin sürekli olarak övündüğü, iç politikaya malzeme yaptığı bir konu. Ukrayna-Rusya savaşı. Evet, Türkiye'de bu görüşmeler, barış görüşmeleri yapıldı. Trump'ı heyecanla bekliyorlardı, gelmedi. Ama dün Trump Putin'le bir görüşme yaptı. Ve bu görüşmeden sonra da bir açıklaması oldu. Bu görüşmeyle ilgili Finlandiya, İtalya, Fransa, Almanya devlet başkanlarına bilgi verdi. Ya peki dünya liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'a bir bilgisi oldu mu? Hayır. Neyle övünüyorsun? İşte dostun Trump seni bu duruma düşürüyor. Sonra A B D Dışişleri Bakanı Suriye'de bir iç savaş çıkabilir diyor. Dostun Trump bununla ilgili sana bilgi veriyor mu? Artık dış politikayı ve dış güvenliği, iç güvenliği siyaset malzemesi yapma. Gerçekleri mecliste ve Türkiye'de konuş. Çünkü burada anlattığın gibi dışarıda işler öyle görünmüyor. Dün de bunun en önemli örneğini gördük. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı da bilgi vermesi gerekirdi. Sınırların hemen dibinde olan bir savaş. Barış sürecinde Türkiye'nin önemli bir rol olduğunu söylüyorsun. Ama bu telefon görüşmesinden kimlere bilgi verdiğini kendisinden duyuyoruz. Seni aramıyor. Olmaz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa alacağım.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir Mart A K Parti toplantısında Belediyelere ilişkin bir düzenlemeden bahsetti. Sonra kamuoyunda da işte bazı yetkilerin bakanlıklarda, valilikler olacağı gibi e, maddelerin konuşulduğu bir sosyal medyada görüyoruz. E, buna ilişkin nasıl bir şey öngörüyorsunuz? Tam olarak belediyeleri sınırlandırmak anlamına mı geliyor?
Evet, evet, kayyum uygulaması, kayyum uygulamasını kafasındaki bitmek tükenmek bilmeyen kayyum kararlarını yasalaştırmak istiyor. Sandıkta kazanamadığı belediyeleri vali ile kaymakamla yönetmek istiyor. Ben kendisine sormak istiyorum. yirmi üç yıldır bu ülkeyi yönetiyorsun. İstanbul, Ankara, Mersin, Adana sendeyken hiç bunlar aklına gelmemişti. Bugün Sosyal Demokrat belediyeler, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yönetirken kayyum aklına geliyor. Ama aklından bile geçirme. Çünkü sen demokrasinin tüm kuram ve kurallarını alt üst ettin, bir kenara bıraktın. Biz buna izin vermeyeceğiz. Bu halk buna izin vermeyecek. Kayyumu yasalaştırmayacağız. Kayyumu normalleştirmeyeceğiz. Kayyum uygulamaların kalkması için de sonuna kadar mücadele vereceğiz. Buyurun.
Efendim az önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın Macaristan dönüşü uçakta yaptığı açıklamalar gündeme düştü. Erken seçimle ilgili bir değerlendirmesi var. Erken seçim yok diyor. Yeniden adaylığı konusunda da yeni anayasayı kendimiz için değil ülkemiz için istiyoruz. Benim tekrar seçilme veya tekrar aday olmam gibi bir derdim yok. Atacağımız adımlarla ülkemizin itibarını nasıl yükseltiriz? Derdimiz bu diyor. Siz bu açıklamaları nasıl?
Şimdi şunu net bir şekilde söyleyeyim. Eğer bu ülkenin itibarını düşünüyorsa Silivri'ye dönüp bakacak. Milletvekili orada. on beş buçuk milyon insanın oyuyla aday gösterilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız orada. Şişli, Esenyurt, Beşiktaş Belediye Başkanlarımız orada. Sanatçılar orada. Sen bu ülkenin itibarını düşünüyorsan Türkiye'nin hukukunu, adaletini bu hale getirmeyeceksin. Bakın Türkiye'den insanlar, yatırımcılar kaçıyor. Hiç kimsenin hukuki güvencesi, hukuki güvenliği yok. Sen bunu düşüneceksin. E sen zaten bir daha aday olmayacağım diyerek bana bir lütufta bulunmuyorsun. Senin kendin yaptığın anayasaya göre bir daha aday olma imkanın yok. Sen aday olamazsın zaten. Ama ne dedik? Gelin Kasım'da, bu Kasım'da bir seçim olsun, bu ülkeyi kurtaralım. O zaman erken bir seçim olabilir ve bu halk rahatlayabilir dedik. E buna da izin vermiyorsun. O zaman demek ki sen aday olmayacaksın. Yeni anayasayı da ilk seçimde gelecek olan iktidar milletvekilleri bu partide, bu, bu mecliste yapacak. Ama ülkenin itibarını düşünüyorsan yargı bağımsızlığını getireceksin. Şeffaflığı getireceksin. Şu parlamentoyu güçlü kılacaksın. Denetimi güçlendireceksin. Yolsuzluğun, haksızlığın, hukuksuzluğun, adaletsizliğin üzerine gideceksin.
İtibarı buradan kaybediyoruz. Bunlar lafla da olmuyor. Ama son olarak yine söylüyorum. Anayasaya göre aday olamazsın. Sen anayasa yapamazsın. Yapacağın tek şey bu ülkeyi seçime götürmek, sandığı koymak ve seksen altı milyonun da görüşlerine, iradesine başvurmak. Bakalım kim haklı, kim haksız? Kim güçlü, kim güçsüz? Silivri'dekiler mi haklı? Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe'dekiler mi haklı? Halk karar versin buna.
Başkanım, biraz önce söylediniz, meclis güçlü olmalı. Ee, bakıyorum meclis hepsi tatil diyor, kapanamıyor. Yani işte eski hükümetlerde de gördük bunu. Hep iktidar getirdi meclis çalıştırıldı. Şu anda meclis doğru çalışmıyor. Bir, bunda bu konudaki düşüncelerinizi almak istiyorum. İki, bayram tatilini on güne çıkarmaya çalışıyorlar. Ee, ülkenin durumu belli, yani daha çok çalışmak lazım değil mi? Bu konudaki görüşlerinizi.
Hemen söyleyeyim, bakın on beş Temmuz'da meclis kapanacak, kapatmayı düşünüyorlar. Ve önümüzde iki tane torba yasa, bir de infaz yasası var. Ve dün meclisten bir kez daha haykırdım. Tatil olacak mı olmayacak mı hala bilmiyoruz. Şimdi tatil yapmayı düşünüyor ama bunu kim karar veriyor? Tek adam karar veriyor. Ama olup olmayacağını hala bilmiyoruz. Bayram on beş gün sonra herhalde. Bu bir. İki, bayram ikramiyesi ne olacak? Her ay enflasyon artıyor. Her ay her şeye zam geliyor. Hala dört bin lira mı vereceğiz? Bu kanunla geliyor. Ha, demek ki bu bayram ikramiyesinde sen dört bin lira vereceksin. Peki meclisi on beş Temmuz'da kapatıyoruz. Ekim'e kadar bu meclis çalışmayacak. Emekli, işçi on dört bin ve yirmi iki bin liraya mahkum mu olacak? Ekim'e kadar nasıl gidecek bu ülke? İnsanların mutfağı, dolabı, filesi nasıl dolacak? Emekli Ekim'e kadar idare edebilecek mi? Yok. Bunu dert edinmiyoruz. Mecliste bunları konuşmuyoruz. Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği yasaları bir torbaya koyuyoruz. Onu düzeltmeye çalışıyoruz. Hayır hayır. Meclisin görevi bu değil. seksen altı milyon bizi buraya kendi dertlerini, sorunlarını dert edinmemiz için, gündeme getirmemiz için getirdi. Ama meclisin de, yargının da, yürütmenin de itibarı diplerde. Nerede A K P milletvekillerini ben merak ediyorum. Mecliste yok. Komisyonlarda yok. Sokakta yok. Neredesiniz? Neredesiniz? yüz kişiyle yasa yapmaya çalışıyorlar. Bakın yüz beş yıllık geleneği, kuralları, İlkeleri olan bir meclisten bahsediyoruz. Bizim görevimiz el kaldırıp indirmek değil. Araştırma komisyonları, komisyonları kurulacak. Türkiye'nin mühim meselelerini tartışacağız. Her hafta bir sorunu gündeme getiriyoruz. Çiftçiden, süt üreticilerinden, et üreticilerinden, emekliden, işçiden, gençlerden hepsini gündeme getiriyoruz. Niteliksiz çoğunlukla hepsi reddediliyor. Bizim görevimiz saraydan gelen yasaları burada onaylamak değil. O yüzden meclisin itibarı korunmalı ama dediğim gibi ilk seçimde nitelikli bir iktidarın oluşturacağı milletvekilleriyle bunu yapacağız. Açıklandı mı? Açıklanmadı. Ben bilmiyorum. Kimse bilmiyor. Tek adam daha karar veremedi. Bayram öncesini mi birleştirecek, bayram sonrasını mı birleştirecek, on gün tatil olmalı mı? Bunu bilemiyoruz. Bakın daha insanlar biletlerini alacak. Önce alırsa biletleri ucuz, son gün alırsa biletleri pahalı. Beyefendi hala açıklamadı. Belki köyüne gidecek. Otobüs biletini bile on gün önce almasıyla bir gün önce alınması arasında fark var. Burada tartışmamız gereken konu, bayram tatilinde bile Beştepe karar veriyor. Biz bilmiyoruz, meclis bilmiyor, siz de bilmiyorsunuz. Sorun buradan kaynaklanıyor. Çok sağ. Peki.
Meclis başkanlığı seçim takvimi o zaman nasıl işler? Eğer e, tatile girerse, çünkü yirmi sekiz Mayıs'ta bildiğimiz kadarıyla hani şey başlıyor.
Haziran ilk haftası meclis başkanı seçilecek diye söylediler. Şifayen resmi bir takvim bize gelmedi. Evet, gelmedi daha ama gelecektir. Yani Haziran'ın üçüne kadar yanılmıyorsam meclis başkanını seçmeliyiz.
O zaman on gün tatil olursa da meclis başkanı seçemiyoruz. Yani.
E tabii yani bakın bu ülkenin, bizlerin tatile mi ihtiyacı var? Milletvekilinin, halkın mı tatile ihtiyacı var? Bence biz tatil yapmamalıyız. Halk tatil yapmalı. İnsanlar tatil yapmalı. Biz insanların rahatı için burada çalışmalıyız. Zaten Temmuz'dan Ekim'e kadar meclis kapanacak. Bu kadar tatil, bu kadar çalışmamak bence halka yük, meclis içinde bir ayıp.
Efendim, Meclis Başkan Vekili seçimi için yarın bir toplantı olacak mı kapalı C H P grubu?
Evet, yarın seçimimizi yapacağız. Sağ olun.
Bir de bir soru önergesi verdim. İçişleri Bakanı'na koruma talep.
Daha cevabını bekliyoruz. İnşallah net, sarı, herkesi tatmin edecek. Kimler koruma alabiliyor, kimler koruma alabiliyor, alamıyor açıklar. Biz de sizlerle paylaşırız. Teşekkür ederim. Evet.
Peki.
Konu.